Sevgili Oğlak burçları ve özellikle de yükselen burcu ve güneş burcu Oğlak olan kıymetli takipçilerim. Ağustos ayında burcunuzun alacağı etkilere ve yaşanabilecek gelişmelere bakacak olursak, Temmuz ayından kalan Plüton, Satürn, Neptün, Jüpiter ve Şiron'un geri hareketi retrosuyla birlikte Ağustos ayına girdiğimizi görüyoruz. 4 Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na yerleşecek. Yani sizin 9. ev alanlarınıza Merkür gelmiş olacak. Yeni yeni tanışacağınız kişiler, size kültür olarak farklı, daha önce hiç tanımadığınız yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, yeni anlaşmalar, sözleşmeler, iş bağlantıları, yani çevrenize yeni yeni bireyler katılacak, yeni gruplara, yeni sosyal çevrelere gireceksiniz. Belki akademik kariyerinizi bıraktınız, belki eğitimlere katılacaksınız, kurslar, seminerler, üniversiteyle ilgili gündemler yoğunlaşacak, bununla ilgili evraksal konular yoğunlaşacak, yeni haberler alacaksınız bunlarla ilgili ama güzel, olumlu, siz disiplin gerektiren, düzen gerektiren bir çizgi çıkacak önünüze. Yani hayatınızın artık bir çizgisi, bir düzeni oluşacak bunlarla ilgili. Eşinizin varsa, evliyseniz akrabalarıyla ilgili, arkadaş çevresiyle ilgili bir gündem, bir haber alabilirsiniz. Ya da onlarla ilgili bir anlaşma, bir sözleşmeniz söz konusu olabilir bu dönemde. Yine 9. ev mahkemeler, hukuki konular, adaletle ilgili haber, güzel haberler alabilirsiniz hayatlarınızda. Yeni başlangıçlar, yeni düzenler getirebilirsiniz. 7 Ağustos'ta ise Mars ve Satürn karesini görüyoruz 22 derecelerde. Satürn zaten retro halinde, Mars ve Satürn de malefik, yani biraz zorlayıcı etkilerde olan gezegenler. Bu iki gezegen bir de kare açı yapacak, yani zorlu bir açı olacak. 7 Ağustos civarları siz sevgili oğlaklar aşkta, çocuklarla ilgili konularda kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Parasal konularda, gelirlerle ilgili konularda veya hobileriniz, keyif aldığınız alanlar, yatırımlarla ilgili konularda kararsızlıklar, biraz zorlanmalar. Satürn zaten sorumluluk, disiplin, bazı şeylerde kalıcı olmasını istediği, sağlamlık istediği için geçmişe götürüyor olabilir sizi. Geçmişten kalan bir konuyu sorguluyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir aksiyon, bir harekete geçme olduğu gibi bununla ilgili bir kavga da yaşanıyor olabilir bu dönemde. Belki aşk veya sevgi, flört, eşle ilgili geçmişe ait konularda bir dırdırlaşma söz konusu olabilir. Bir güç savaşı, sen ben kavgaları oluşabilir veya çocuğunuza bu dönem baskı, Yani bunu yapmalısın, bunu etmelisin diye bir dikte etme, bir güç savaşı oluşabilir. Parasal konularda bir zorlanma etkileri olabilir. Ama 7 Ağustos civarı olacak. Çok uzun vadeli etkisi olmasa da yine de bugünlere çok çok dikkatli olmalısınız. 11 Ağustos'a geldiğimizde ise Venüs Aslan Burcu'nda olacak. Yani borç, harç, ödeme, krizler, cerrahi konular, korktuklarınızla yüzleştiğiniz, gizli düşmanlarınızla karşı karşıya kaldığınız, bunları ortaya çıkardığınız, sizin arkanızdan çevrilen işleri ortaya çıkardığınız durumlarla ilgili Venüs artık buraları sizin lehinize çevirecek. Olumlu ve güzel etkiler almaya başlayacaksınız. Bu konularda belki ödemelerle ilgili bir revizyon, belki bir yapılandırma, belki bir fırsat çıkacak. Bir yere borç verdiniz, bunu unuttunuz, geriye geldi bu para. İşte borçlarınızı kapatabilirsiniz. Veya cerrahi bir konuyla ilgili gündeminiz oldu. Tekrar tahlil yaptırabilirsiniz. Bu dönemde belki de o gerek kalmadığını öğreneceğiniz evra alabilirsiniz. Yani tahlil sonuçlarınız temiz çıkabilir. Gerek kalmayabilir. Mucizevi güzel etkilerin yaşandığı güzel, olumlu bir dönem başlayacak bu konularla ilgili. 12 Ağustos'a geldiğimizde ise 19 derece Kova'da saat 04.35'te bir dolunay yaşanacak. Siz sevgili Oğlak burçları için 2. ve 8. ev alanlarınızı etkileyecek. Evet, güzel etkiler başlayacak dedik ama burada hemen bir gün sonrası bir de dolunayımız var. Nasıl etkiler getirir? Tamamlanma, karar, keskinlik, artık net olma, bazı şeyleri net görme, bazı bitecek şeyleri kapatma, bitirme, tamamlama ve yola öyle devam etme etkileri getirecektir. Yani havada kalan, sürümcemede kalan hiçbir şey olmayacak. Net karar alıp hayatınızda keskin virajlar alıp yolunuza öyle devam ettirecek. Parasal gelirler, giderler, kazançlar, ödemeler, cerrahi konular, krizler, hayatınızda ne varsa bunları çözümlemek adına bu ilişkisel anlamda kriz de olabilir. Bunları tamam artık dediğiniz, yeter artık dediğiniz noktada olacaksınız 12 Ağustos civarında. 20 Ağustos'ta ise Mars İkizler Burcu'na yerleşecek. Yani günlük yaşamınız ile ilgili konularda bir aksiyon alacaksınız. Gündeliğiniz, hayatınız hareketlenecek. Düzeniniz hareket gelecek düzeninize, günlük düzeninize. Koşuşturmacalar başlayacak. İş hayatınızda koşacaksınız, hareketlilikler yaşayacaksınız. İş arkadaşlarınızla yoğun bir tempoda olacaksınız. Sağlığınız ile ilgili konularda da güzel etkiler için aksiyon alacaksınız. Evet, Mars bazen de güç, savaş, direnme, zorlanma etkileri de bu konularda getiriyor da olabilir. Bunlara karşı da dikkat etmelisiniz.
23 Ağustos'a geldiğimizde ise Güneş Başak Burcu'na yerleşmiş olacak. Siz sevgili oğlaklar için yeni yeni tanışacağınız kişilerle çok güzel diyaloglarınız olacak bir kere. Yurt dışı bağlantılı, yabancı menşeli bir şirkette çalışıyorsanız ya da yurt dışına gitmeyi düşünüyorsanız ya da farklı bir şehre, sizin kültürünüze yabancı olan kişilerle bağlantılı işler, diyaloglar, görüşmeler ne varsa bunlarla ilgili güneşin bu evi aydınlatmasıyla olumlu gelişmeler, yükselmeler, rütbe almalar, terfiler yaşanabilir. Ya da belki de mahkeme, hukuki konularla ilgili beklediğiniz bir evrak var. Bununla ilgili temiz bir evrak alabilirsiniz. Çünkü güneş bu evinizde. Diğer yandan eşin akrabalarıyla ilgili gerginlikler, sürtüşmeler, problemler yaşıyorsanız güzel etkiler, kaynaşmalar, ılımlı iletişimler kurulabilir bu dönemde. Akademik kariyerinizle ilgili güzel gelişmeler, üniversiteyle ilgili güzel sonuçlar, eğitim ile ilgili güzel sonuçlar alabilirsiniz. 24 Ağustos'a geldiğimizde ise bu sefer de Uranüs retro yapacak, geri harekete başlayacak. 23 Ocak 2023'e kadar retrosu devam edecek. Siz sevgili Oğlak burçları için aşk evinizde, yani flört, sevgili, ilişkiler, eşinizle olan duygusal ilişkileriniz varsa çocuklarla ilgili alanlarda, keyif alanlarınızda, hoşlandığınız, yapmaktan hoşlandığınız hobileriniz, yatırımlarınız, sanatsal koşuşturmacalarınız, etkinlikleriniz, paylaşımlarınız, bunlarla ilgili alanlarda Uranüs anilik, beklenmedik koşullar, marjinal, hiç aklınızda olmayan gelişmeleri ifade eder. Bir anda gelişen durumları ifade eder. İşte geçmişe götürecek. Buralarda neleri değiştirseydim böyle olmazdı ya da keşke ben şu tarihe dönsem de bunu farklı yapsaydım bugün burada olmazdım dediğiniz ne varsa belki sizin önünüze tekrar çıkaracak. Eski aşkınızı, eski eşinizi, belki çocuğunuz ile ilgili eski bir okul kaydı, keşke oraya yaptırsaydım dediniz veya bir gündem oluşabilir hayatınızda, günlük yaşamınız ile ilgili sizi mutlu edecek, sizi keyiflendirecek koşullarla ilgili şanslar, fırsatlar çıkacak. Asla yapmam dediğiniz veya bir anda gelişen, daha önce hiç düşünmediğiniz fırsatlar çıkacak önünüze. Bunları değerlendirme imkanları belki de yakalayacaksınız. 27 Ağustos'ta ise Başak Burcu'nun 4 derecesinde saat 11.16'da yeni ay yaşanacak. Siz sevgili oğlaklar için yine az önce saydığımız alanlarda 9. evinizde yabancı kültürler, yeni yeni görüştüğünüz kişiler, mahkeme, hukuki konular, eşin akrabaları, eğitiminiz, öğreniminiz ile ilgili konularda yeni adımlar atıyor olacaksınız. Artık hayata farklı bir pencereden, farklı bir kapıdan geçiş yapıyor olacaksınız ama bu konularda yeni adımlar, yeni hedefler, yeni planlar yapıyor olacaksınız. Bu hayatlarınızda bir düzen, bir sistem getirecek. Daha önce düzeni bozulmuş olan konular varsa artık yeni adımlarla birlikte hayatınıza yeni bir yön, yeni bir düzen verme kararı alacaksınız. Evet, Ağustos ayı geneline baktığımızda Jüpiter, Satürn, Plüton, Neptün, Uranüs ve Şiron'un retro olduğunu ve yaz ayları boyunca Ağustos'ta da retrolarının da devam ettiğini görebiliyoruz. Yani sistem bizi geçmişe götürüyor. Aslında nereleri keşke yapsaydım ya da tüh fırsatı kaçırdım. Keşke bir fırsat çıksa da oraları şifalandırsam, tekrar buraları düzeltebilsem dediğiniz noktalar varsa şanslar, imkanlar, fırsatlar çıkarmak için geliyor aslında retrolar bizler için. İşte buraların düzeltilmesi, daha net görebilmemiz. Belki de bazı konularda iyi ki olmuş, iyi ki yaşanmış, iyi ki bitmiş ya da iyi ki almışım, iyi ki almamışım, yapmamışım dediğiniz durumları yaşatacak. Ama kafanız net olacak, hayata artık net fikirlerle devam etmenizi sağlayacak sistem. Ağustos ayı genelinde siz sevgili oğlaklar borçlar, krizler, ödemeler, cerrahi konular veya yabancı kültürden kişilerle bağlantılı yeni yeni tanışacağınız kişiler, şirketler, dış ticaret gündemleri, belki de hukuki konular, bunlarla ilgileneceksiniz. Bunları çözme yollarına gideceksiniz. Bunlarla ilgili güzel bir gelişme trafiği olacak Ağustos ayı boyunca. Evet, gökyüzündeki enerjiler, etkiler bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz ve ilginiz için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Instagram adresim olan astrolog.hikmet'ten de takip ederseniz çok mutlu olurum. Doğum haritası danışmanlığı almak ve natal haritanızın, doğum haritanızın özel şifrelerini öğrenerek hayatta doğru bir yol haritası izleyerek en az hatayla hayatta ilerlemek isterseniz, danışmanlık almak isterseniz bana ekrandaki veya açıklamalar kısmındaki Instagram'dan, DM'den veya telefon numarasından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her gününüzün bir öncekinden daha güzel olacağı günler geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.